İlahe illallah.
Cenab-ı Hak başta Çanakkale olmak üzere bütün şehitlerimize, bütün geçmişlerimize rahmet eylesin inşallah. Bugün 18 Mart, Çanakkale Zaferi'nin 100. yılı. Dolayısıyla Çanakkale Savaşı, Çanakkale mücadelesi imanın küfre galip geldiği bir mücadeledir. Bir milletin hayat memat mücadelesidir. Ölüm kalım savaşıdır. Bir milletin var olma, hayatta kalma mücadelesidir. Çanakkale Savaşı aslında zamanlaması açısından çok önemlidir. Niye? Bakın, Osmanlı bitti. Osmanlı öldü. Artık bir daha dirilmesi mümkün değildir. Avrupalı'nın artık hasta olarak ilan ettiği bir milletin hayat memat mücadelesidir. Var olma mücadelesidir. Küllerinden yeniden doğma mücadelesidir. Osmanlı subayı da diyor ki, orduyu zayıfız ama biz diyor onların topunun tüfeğinin karşısına imanımızla, çünkü o delikanlıları cepheye gönderen anneler evlatlarını gönderen
Bedenin aslan Ancak.
Va'fu anna ya Rahim veğfir lena zunubena. Yapmış olduğumuz tesbihatımızı, yapmış olduğumuz şehit olan bütün şühedanın ruh ve makamlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Ya onların şehit olduğu manaya sahip olan bir gençlik yetiştirebilmeyi bizlere nasip
Bu sabah Kemaliye Camii'nde sabah namazını mütakip Çanakkale şehitlerini andık. Katılım güzeldi. Sabah namazlarına ara ara katılıyoruz. Bu sabah çok harikaydı. Cemaatten de sizden de Allah razı olsun. İçeride sabah namazından önce Yasin okundu, Kur'an okundu. Mukabilinde namazdan sonra da selavatlar getirildi. Şehitler anıldı. Allah sizden de razı olsun. Onlardan da. Bu Çanakkale farklı bir şey. Yani farklı bir ortam. Bunu yaşamak lazım. Hiç gitmedik, inşallah Allah Çanakkale'yi bize gösterir.